Evet, çok titizlenerek hazırlanıldı. Sizi de görüyoruz, çok titizlenerek hazırlanmışsınız. Nasıl hazırlandınız? Nasıl gelişti bugün? Neler yaptınız?
Nasıl hazırlandık? Sabah kalktım, duş aldım. Sonra buraya geldim. <laughs> Sonra işte Ali Rıza benim makyajımı yaptı. Hakan stylingimi yaptı. Saçımı İbrahim Zengin yaptı. Ve böyle umarım iyi görünüyoruzdur.
Kıyafet çok hoş.
Evet.
Kıyafet kim?
Çok teşekkürler.
Kimden?
Saint Laurent.
Harika, evet.
Teşekkürler, sağ olun.
Saçlar da çok şık ve çok düz. Aslında zaten gecenin anlam ve önemi. Nasıl bir keratin, biraz anlatabilir misin bize?
Anlatayım. Valla düz saç hata gizlemek için çok zor bir saçtır. Bu proje bana ilk geldiğinde benim bütün beklentilerimi karşıladı. Yani denediğimde seriyi. O yüzden biz de hemen hikayemize başladık. Çok güzel bir reklam filmi çektik. Umarım siz de çok beğenirsiniz. Ben çok mutluyum Elidor'la beraber çalışmaktan.
Hı hı. Peki genelde sizi çok düz saçla görüyoruz. Saçınızı değiştirmeyi, rengini ya da düzden çıkarmayı düşünüyor musunuz? Saçlarınızla oynamayı seviyor musunuz ya da?
Saçlarımla oynamayı çok seviyorum. Zaten zaman zaman da bir ara sarı yapmıştım. Bir ara yine koyulttum falan filan. Ama tabii ki bir proje gelirse açığım değiştirmeye her zaman.
Hı hı.
Seviyorum oynamayı saçlarımla.
Kadınlar neden saçlarıyla sık sık oynar?
Canları sıkıldıkları için bence.
<laughs>
Ben de seviyorum.
Sizin canınızı sıkan şeyler var mı?
Zaman zaman hepimizin oluyor tabii. Ama ben keyif alıyorum saçlarımla oynamaktan. Kendimi farklı görmek çok hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Farklı bir Afra görmek.
Evet. 2024 yılı nasıl başladı peki sizin için? Nasıl geçiyor? Yalı Çapkını nasıl gidiyor?
Yalı Çapkını çok keyifli geçiyor her zaman gibi. Ben ekibimi çok seviyorum. Herkesi teker teker çok seviyorum. Kamera arkasında da hazırlık ekibimizi de, reji ekibimizi de, ışığından tutun kameramana kadar yani herkesi çok çok seviyorum. Oyuncularla zaten öyle çok iyi anlaşıyoruz. İyi ki varlar. O yüzden çok keyifli bir şekilde çekimlerimizi devam ettiriyoruz. Çok şanslı hissediyorum kendimi projenin içinde olduğum için. Böyle söyleyeyim.
Seyran karakteri peki sana neler kattı? Ya da Seyran karakteriyle uzun zamandır birliktesin.
Evet.
Onunla ilgili düşüncelerin neler? Neler aldın ondan ya da?
Neler aldım? Öfkemi biraz daha olsun kontrol edebilmeyi öğrendim aslında <laughs> Seyran'la. Birazcık kontrolsüzdüm o konuda çünkü. Seyran birazcık bana onu öğretti. Daha sakin kalmayı bazı konulara karşı ve kurmamayı öğretti kafada. <laughs> Çok seviyorum Seyran'ı. Umarım böyle sezonlarca devam eder.
İnşallah. Şimdi çok güzel bir reklam çekiminden de çıktın. Dizi de çok güzel gidiyor. 2024'te planların, hedeflerin neler peki?
Hiçbir fikrim yok ya gerçekten. <laughs> Yani bilmiyorum, böyle iyi bir şekilde devam etmek istiyorum. Çok çalışarak tabii ki, sürekli kendime bir şeyler katarak, gezerek, görerek, hissederek, deneyimleyerek. Umarım bu heyecan hiçbir zaman bitmez ve her zaman beraber oluruz. Ben bugün heyecanlıyım, niye bilmiyorum.
Evet, güzel çünkü inanılmaz bir organizasyon var.
Evet, çok çok büyük.
Arkamızda da müthiş bir kalabalık olduğu için.
Evet, aşırı mutluyum ve çok heyecanlıyım.
Evet, birçok arkadaşın da gelecek. Yani sorulacak. Ben sormuş olayım. Mert Ramazan Demir bugün olacak mı? Mert Ramazan Demir'le ilgili bir şey söylemek ister misin? <laughs> Hemen uyarılar geliyor oradan. <laughs>
Vallahi ben bir şey söylemeyeyim bu akşam. Özel konulara hiç girmeyelim. Bugün çok güzel bir organizasyonu tekrardan söylüyorum. Ev sahipliğini yapıyorum. O yüzden hiç karıştırmayalım özel konuları.
O zaman evet.
İlgimiz burada, odağımız burada olsun. Bu gece de